Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı. Çılgın Sayısal Loto çekilişimize hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişimize özel doksan adet topumuz görmüş olduğunuz gibi şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam Çılgın Sayısal Loto çekilişinde bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, Çılgın Sayısal Loto çekilişimize geçmeden sizlere bazı kuralları hatırlatmak istiyorum. doksan adet top içerisinden makinemiz sizler için öncelikle altı şanslı numara belirleyecek ve büyük ikramiye kazanmak için sizlerin bu altı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Ve sonrasında çekilişimiz devam edecek. Artı bir joker numarası makinemiz belirleyecek. O da beş artı bir kategorisine ait olup diğer kategorilerle bir ilgisi yoktur. Evet, şu anda stüdyomuzda saatlerimizi kontrol edelim. Saatler yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimizi başlatacağız. Ama bu heyecanda büyük ikramiyede doksan top içerisinden altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız bedeli de şimdi sizlere açıklıyoruz. altmış dört milyon iki yüz altmış dokuz bin yetmiş beş T L doksan top içerisinden altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız büyük ikramiye. Evet, bu büyük ikramiyeyi kazanmanız için şimdi Çılgın Sayısal Loto çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplar makinemizin içerisine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz el değmeden gerçekleşiyor. Evet, öncelikle doksan top içerisinden makinemiz sizler için altı şanslı numara belirleyecek.
İlk numaramız geliyor. on bir ilk şanslı numaramız. Evet, bu arada tüm çekilişlerimiz Milli Piyango T V, YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine sayfalardan kontrol edebilirsiniz. İkinci şanslı numaramız şimdi makinemiz tarafından belirlendi ve geliyor. otuz yedi ikinci şanslı numaramız. Bir hatırlatma daha yapalım. Şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizde heyecan devam ediyor ve üçüncü şanslı numaramız makinemiz tarafından belirlendi. seksen iki üçüncü şanslı numaramız. Saatler yirmi bir otuz dört stüdyomuzda Milli Piyango T V YouTube sayfasında şu anda canlı yayındayız. Çekiliş heyecanımız sürüyor. on üç dördüncü şanslı numaramız. Evet, altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde altmış dört milyon iki yüz altmış dokuz bin yetmiş beş T L'yi kazanma şansına bu akşam sahip olacaksınız. Beşinci şanslı numaramızı bekliyoruz. elli dokuz, beşinci şanslı numaramız. Bu arada bir hatırlatma daha yapalım. Çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyerek birden fazla çekilişe katılabilir ve böylece şansınızı da artırabilirsiniz. Heyecan devam ediyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizde altıncı şanslı numaramız şimdi makinemiz tarafından belirlendi. Ve numaramız kırk iki. Evet, şimdi artı bir joker numara belirlenecek. Sizler bu altı numaradan beş şans numarayı doğru bildiğinizde beş artı bir kategorisinin ikramiyesini kazanmaya sahip olacaksınız. Evet, artı bir joker numaramız geliyor. yetmiş sekizde joker numaramız. Değerli izleyenler, Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin kazanan numaralarını sizlere tekrar etmek istiyorum. on bir, on üç, otuz yedi, kırk iki, elli dokuz, seksen iki ve joker numaramız da yetmiş sekiz ve büyük ikramiyemizi tekrar edelim. altmış dört milyon iki yüz altmış dokuz bin yetmiş beş T L'dir. Evet, çekiliş heyetimize de bizlere eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar.
Değerli izleyenler, kapatmadan bir hatırlatma yapalım. Bizler Şans Merkezi olarak stüdyomuzun kapılarını siz değerli izleyenlerimize tekrar açıyoruz. Sizler de bizimle bu çekiliş heyecanı stüdyomuzda yaşamak isterseniz siselsans nokta com adresine girerek seyirci ol formunu doldurmanız ve on sekiz yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Evet, Çılgın Sayısal Loto çekilişimiz her pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde gerçekleşiyor canlı yayında. Yarın akşam yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişinde ekranlarınızın başında sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık ve şans sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.